İyi sabahlar. Faiz tartışması başladı. Alevlendi. Piyasalar etkilendi. Toplantı yapılacak denildi. Sükût hakim oldu. Dolar şimdi toplantının ardından dünyada güçlenmesine rağmen 2.59'a geriledi. Bu ana hikaye. Dünkü toplantı açıklamalar geldi, sunum geldi.
Evet.
Cumhurbaşkanlığından çok kısa 5 cümlelik, 2 cümlesi de zaten hani kimler katıldı, bu toplantı yapıldıydı. Ondan sonra daha idare eder bir açıklama. O bile yetti. Profesör Doktor Sayın Özgür Demirtaş bizimle beraber, Sabancı Üniversitesi Finans Kürsüsü Başkanı. Günaydınlar, hoş geldiniz.
Günaydınlar.
Toplantı sizde yani piyasaları tatmin etti gözüküyor şu aşamada.
Evet. Evet, yani sonunda zaten bunun olması gerekiyordu. Biz geçmiş 1,5 ayı boşu boşuna yaşadık. Her zamanki gibi Türkiye şu konuda uzman yani. Türkiye kendine çelme takma konusunda, kendi kendine yolda yürürken cam duvara vurma konusunda uzman. Yani Türkiye bu konuda kimse geçemez. Yapılan hatadan dönüldü mü izleyeceğiz. Şimdi burada birkaç tane şey var. Hemen onlardan bahsedeyim size. Şu anda bu programı izleyen hemen hemen herkes az sonra söyleyeceğim söylemleri duymuştur. Teker teker söylemleri söyleyeyim. Sonra da doğru mu yanlış mı onları söyleyeyim. Niye yanlış? Bir de onları söyleyeyim. Bir, söylemler şunlar. Faiz enflasyonun sebebidir deniyor. İki, Amerika Birleşik Devletleri öyle kolay kolay faiz arttıramaz. Bakın dolar artıyor, mallarını satamaz deniliyor. Üç, dolar Türkiye'de artsa da çok önemli değildir. Zaten kimsenin dolar borcu yok, hane halkı etkilenmez deniyor, değil mi? Söylenenler bunlar. Teker teker gidelim. Bir, faiz enflasyonun sebebidir söylemi. Doğru mu yanlış mı? Kesinlikle yanlış. Ben bunu bir akademisyen olarak net ve açık söylemeliyim. Böyle bir şey yok. Faiz enflasyonun sebebi değildir. Kısa bir örnekle kanıtlayayım. 100 liralık bir mal diyelim ki yapıyor bir üretici Türkiye'de. Bir fabrikası var. 100 liraya malı üretiyor. 110 liraya satıyor. 10 lirada kârı olsun bu kişinin. Ama o 100 lirayı da kredi alıyor diyelim ki. %7'den. Yani 107 lira bankaya ödeyecek. 110 liraya da malını satacak. 3 lira da cebine girecek. Bu kadar basit değil mi? Şimdi Türkiye'de yönetim ne diyor? Ya bu %7 fazla. Biz bunu %6'ya indirelim. İyi indirin. Doğru. Yani bu üretici 1 lira oradan kazanır. İyi de o 100 liralık ürettiği malın 80'i, 80 lirası ham madde. Dolarda %20 artış olduğu zaman 16 lira kaybediyor oradan. Yani 1 lira kazanacak diye 16 lira kaybedecek mi? Hangisi enflasyonun daha büyük itici gücü? Elbette ki ham madde fiyatları. Dolayısıyla faiz enflasyonun sebebidir söylemi yanlış. İkincisi, Efendim deniyor ki dolar artarsa artsın Türkiye'de kimse etkilenmez. Çünkü ne deniyor? Öyle birkaç tane çünkü söylem ben de okudum yöneticilerden en azından. Efendim hane halkının dolar borcu yok deniyor. Devletin de çok fazla dolar çıktısı yok deniyor. Birazcık özel sektör var ama o da önemli değil deniyor. Kesinlikle yanlış. Sadece borçlu olarak bakılır mı efendim? Ham madde fiyatı olarak bakmanız lazım. Bugün ben bir bilim adamıyım. Kullandığım bilgisayardan tutun, kullandığım dataya kadar dolar üzerinden. Bugün herhangi bir üretici çelik fiyatlarından tutun, hurda fiyatlarına kadar, iplik fiyatlarına kadar, gübre fiyatlarına kadar, tohum fiyatlarına kadar dolar.
Hocam özür dilerim, yani insanlar barınak için barınaklarını dolarla satıyorlar. Evlerini dolar bazında satıyorlar. Yani Türkiye'de hangisi?
Yani o yüzden neden bu şekilde konuşuyor? Dolayısıyla dolar Türk halkı için önemli değildir söylemi yanlış. Üçüncüsü Amerika zaten o kadar faiz arttıramaz. Niye? Dolar artarsa eğer değeri, dolar endeksi, Amerikan şirketleri zor duruma girer söylemi. Tam olarak doğru değil yine. Bu da yanlış. Neden? Örneğin mesela diyelim ki bir Apple firması. Şimdi Amerikan firmalarının gücü sattıkları malın elastik olmasından kaynaklanıyor. Ne demek bu? Bugün Apple firmasının ürünlerinden biri %5, %10 pahalılaşsa bile evet talep azalır ama o kadar azalmaz. Ama dolar arttığı zaman o Amerikan şirketlerinin aldığı ham madde veya ürettiği o işçilik masrafı Çin'den vesaireden Asya'dan Asya'ya ödediği bu işçilik masrafında büyük daralma oluyor. Tam aksine birçok Amerikan şirketi için doların değerlenmesi nette pozitif bir etki bile yapabilir.
Yani sürümden kazanma yok orada zaten. O yüzden ucuza satalım mantığı yok.
Ya, aynen değerine satıyor. Dolayısıyla efendim bu da yanlış. Yani bir başka deyişle Türkiye tekerleği yeniden keşfetmeye çalıştı. Ve biz tekerleği yeniden keşfetmeye çalışırken bu geçmiş 2 ay geçti. O geçmiş 2 ay içerisinde de biz ayrıştık. Bir de şöyle bir söylem var. Artık bütün bu olaylar olduktan sonra da zannediyorum siyasetçiler şeyi farkına vardılar. Ya biz ne yaptık? Galiba yanlış bir şey yapıyoruz gibi. Ondan sonra da olayı biraz hani bir parça temizleme çalışmaları oldu. Ne gibi? Efendim işte bütün gelişmekte olan piyasalar böyle oldu ve hayır, tam olarak o da doğru değil. Bu yılın başından bu yana Brezilya ile beraber Türk parası geçen haftaya göre en fazla değer kaybeden iki para biriminden biri. Demek ki biz ayrışmışız. Ama bizim ayrışma lüksümüz yok. Çünkü Türkiye ham maddeyi dışarıdan alan bir ülke, enerjiyi dışarıdan alan bir ülke. Eğer böyle olmasaydık, eğer biz ürettiğimiz her malı içeride üretebiliyor olsaydık o zaman doğru olurdu. Ama şu anda bu yorum, bu bakış açısı yanlıştır ve yanlıştan dönmemiz lazım. Yani insanlar yanlış yapabilirler. Bizim kültürümüzde şöyle bir şey var. Yanlış yapmak ayıptır. Bilmemek ayıptır. Birine adres sorarsınız, bilmese bile gösterme ihtiyacı duyar. Bu birazcık kendine güvenle alakalı bir olay. Bir insan yanlış yapabilir efendim. Yanlış düşünmüşüm dersiniz, hemen ondan sonraki olaya geçersiniz. Türkiye sırf bundan dolayı 2 ay kaybetti. Bu 2 ay bizim için çok önemliydi.
Peki geri adım atıldı mı sizce? Yani mesela dün ne oldu? Ondan gidelim. Sunum var.
Sunum o kadar basit, 130 sayfa böyle çok uzun gibi geliyor tabii ama yani hani bir sayfaya mesela bir cümle sığdırıp hatta bir iki kelime sığdırıp işte hem para politikası ve kur hem faizler nasıl oluşuyor onların tamamen belirleyicilerini dünya ile kıyaslamayı yapmış. Merkez Bankası öyle bir sunum yapmış. Cumhurbaşkanlığından gelen açıklamada böyle daha idare eder. Hani böyle görüşüldü işte ekonomi yönetimi zaten işte farkında olayın devam ediyor gibi bir söylem vardı ama o şu anda yetti.
Evet.
Ben hatta yorum yaparken dedim ki ya tamam kısa vadede rafa kaldırdık ama hani ne kadar tozlanacak o raftan ne kadar çabuk çıkacak yine bu faiz tartışmaları bilmiyorum. 17'sinde PPK önemli, ardından da eğer faiz değiştirmezse Cumhurbaşkanlığının tutumu da belirleyici olacak. Ne diyorsunuz yani dosya kapandı mı?
Evet. Şimdi ben dün çok geç saat var mı?
Sizce yine bir tereddütle mi yaklaşalım?
Vallahi ben şunu öğrendim. Ben Türkiye'ye geleli 2,5 yıl oldu. Türkiye 2001 ve 2008 yılları arasında belli başlı reformlar yaptı. En çok alkışlayanlardan biri benim. Yanlış yaptığı zaman en çok yerenlerden biri benim. Ama ben bu 2,5 yılda bir şey öğrendiysem Türkiye'de her zaman temkinli olmam gerektiğidir. Yani hiçbir zaman bir sorun geçti diyemiyorum tam olaraktan. Dün gece 130 sayfalık bu sunumu hızlıca üzerinden geçtim. Dediğiniz gibi son derece basit, son derece ABC, sanki üniversitedeki bir giriş ekonomi dersi, bir finans dersi havasında. Bu anlamda çok güzel. Şimdi bakın öbür yarın sorunuza geleyim. Yani burada mesaj alındı mı, yanlışlar devam mı eder yoksa geri mi dönülür? Diyelim ki devam etti. Şimdi geri dönülürse çok güzel. Belli bir hasar aldık, darbe aldık ama Türkiye kendini gayet onarabilecek güçte bir ülke. Ama diyelim ki yanlıştan geri dönülmedi ve şu tip demeçler devam etti. Dolar yükselirse yükselsin, bir şey olmaz. Faiz enflasyonun sebebidir, faizi indirelim enflasyon insin gibi söylemler devam ederse açık ve net söyleyeyim, piyasa Türkiye'nin gözünün yaşına bakmaz. Neden biliyor musunuz? Çünkü piyasa Avustralya'nın da gözünün yaşına bakmaz, Almanya'nın da gözünün yaşına bakmaz, Amerika'nın bile gözünün yaşına bakmaz ki bakmadı 2008 yılında. Bizim bunu anlamamız lazım. Biz şimdi çok duygu yüklü bir millet olduğumuz için insanlarla veya canlılarla ilgili konuşurken hep bize karşıymış gibi düşünüyoruz. Piyasa cansız bir şey, duygusuz bir şey ve aynı zamanda da rasyonel bir şey. Piyasa niye rasyonel? Hata yapanı cezalandırır. Bugün biz eğer böyle demeye devam edersek daha da ayrışırız. Dolar endeksi zaten güçleniyor. Bu arada dolar endeksi 100'e yaklaştı ki vurdu. 2000'li yıllarda 120 idi. Oralara kadar ben ulaşmasını beklemiyorum ama en azından bir 105'li seviyelere kadar çıkmasını düşünüyorum. Dolar endeksi ne demek? Amerikan dolarının birçok ülkenin para birimine göre ortalama değeri demek. Şimdi bu yukarı çıkarken eğer biz de bu yanlış söylemlere devam edersek, ben size bunlar kehanet değil, kahve falı değil, bunlar bilimden birer parça, ne olacağını açık ve net anlatayım.
Bu devam ederse Türk lirası değer kaybetmeye devam eder. Dolar artmaya devam eder. Bizim enflasyon tam düşüyor derken düşmemeye devam eder. Faizin inmesiyle beraber, politika faizinin inmesiyle beraber bizim piyasa faizi artmaya devam eder. Türk devleti daha büyük bir faiz yükü altına girmeye devam eder. Ham madde fiyatları artar, piyasaya yansar, iş iyice donuklaşır. Yabancı yatırımcı da bir saniye der. Ben Türkiye'ye niye yatırım yapayım ya? Ben şu anda dolar 2.60. Ben şimdi 2.60'dan gireceğim, 1 milyon dolarım var. 2.6 milyon TL'ye denk gelir. Bunu yatıracağım Türkiye'ye. Türkiye'ye güveneceğim. %10 alacağım.
10.
Sonra seneye 3 olacak bu. Bütün aldığım getiriyi bırakıp çıkmak zorunda kalacağım. Ben bunu biliyorsam böyle bir ülkeye niye gireyim? Bu olayın ABC'si. Bakın, Türkiye'nin yaptığı yanlış şu. Türkiye çok daha teknolojik ve detaylı olaylarla uğraşmak yerine o kadar basit şeylerle uğraşıyor ki. Ekonomi sayfasının 1, 2 ve 3. sayfaları. İnsanlar 15. 16. bölümü bitirmişler. Biz daha ilk bölümün ilk sayfasını tartışıyoruz. Hiçbir yere gidemeyiz. Biz tekerlek yuvarlak mı kare mi onu tartışıyoruz. Biz sokak lambaları gündüz mü yansın gece mi yansın onu tartışıyoruz. Olmaz efendim. Yani sokak lambaları ne zaman yanacağı bellidir. Gündüz yanmaz. Ha siz yani kelimelerle oynayaraktan bunun gündüz yanması gerektiğini söyleyebilirsiniz. Ama sadece zaman kaybedersiniz. Dolayısıyla Türkiye'nin çok dikkatli olması lazım. Şimdi Amerika Birleşik Devletleri'nin faiz arttırım süreci devam ediyor. Haziran'da olmayabilir ama Eylül ayında ben faiz arttırımının yavaş yavaş geleceğini düşünüyorum. Öyle Amerika Birleşik Devletleri çok korkuyormuş, işte faizi arttırırsa dolar güçlenirmiş, şirketleri vurulurmuş. Efendim Amerikan şirketleri o kadar güçlü ki. Bizim bir tane bahsettiğimiz şirket bizim borsamızın 1,5 katı. Bu bir tane şirket. Şimdi dolayısıyla yani neden bahsettiğimizi bir anlayalım. Ben Türkiye'nin nelerle uğraşmasını istiyorum. Ben Türkiye'nin yani kişi olaraktan ve aynı zamanda bir akademisyen olaraktan ben Türkiye'nin dünyadaki gelişmiş olan ülkelerin uğraştığı şeyle uğraşmasını istiyorum. Nedir bu? Amerikan generali açıklama yapıyor. 2030 yılında Amerikan ordusunun %40'ı robotlardan oluşacaktır. Hadi bakalım. Şimdi biz açıklama yapıyoruz. 18 yaşındaki çocuklarımız, 20 yaşındaki çocuklarımız askere gitmeli mi, gitmemeli mi? Bakın arada çok büyük fark var. Orada konuşuluyor, Mars'ta internet çalışmaları başlasın mı? Küçük küçük avucumun içi kadar uydular fırlatıp oradan tarım ve iklim koşullarını her ev, her hane halkı kendi kendine belirlesin mi? İnsanlar faiz enflasyonun nedeni mi değil mi şeklinde konuşmaları yapmıyorlar. Bu 200 yıl önce yapıldı ve bitti. Şu anda insanlar çok daha ileri teknolojik şeylerden bahsediyorlar. Türkiye'nin zaman geçirmeden bunlara başlaması lazım.
Peki döneceğiz, bundan sonraki süreci de konuşacağız ama bir müsaadenizle o zaman iki başlığımız var.
Tabii ki.
Gene söylediğiniz başlıklardan bir tanesi ekonomi gene gündemdeydi. Bir haber turumuza bakalım, ardından sohbetimize Özgür Demirtaş'la Profesör Doktor'la devam edeceğiz.
Gündemde dünkü toplantının dışında da ekonomi konuşuldu. Ekonomi Bakanı Nihat Zeybekçi, Merkez Bankası'nın hükümetin gösterdiği hedefleri yürümekle yükümlü ve tam bağımsız olduğunu söyledi. Zeybekçi, Merkez Bankası'nın adımlarına ilişkin farklı görüşler bildirmenin Merkez Bankası'nın bağımsızlığına, performansına gölge düşürmemesi gerektiğini belirtti. Başbakan Yardımcısı Ali Babacan da hava şartları gibi dünyanın finans ve ekonomi ikliminin de kontrollerinde olmadığını belirterek her türlü şarta karşı hazırlıklı olacağız. Kar yağsa da hazırlıklı olacağız. Güneşli hava içinde hazırlıklı olacağız. Yağmur yağarsa da hazırlıklı olacağız diye konuştu. Güney Kore faiz indirdi. Kore Merkez Bankası sürpriz bir kararla politika faizini 25 baz puan aşağı çekerek %1,75 olarak belirledi. Ülkede enflasyonsa %0,50 düzeyinde. Türkiye ekonomisi her gündeme geldiğinde sık sık örnek olarak karşılaştırma yapılan Güney Kore bugünlerde makine, otomobil ve elektronik ihracatındaki yavaşlama nedeniyle de ekonomik sorunlarla karşı karşıya. Ve bir de Ankara'ya döneceğiz. Hükümet üretim ve istihdamı destekleyecek yeni bir paket hazırlıyor. Önceki gün yapılan 8,5 saatlik ekonomi zirvesinde yeni paketin ilk detayları da belirlendi. Pakette neler olacak sorusunun yanıtını da Ahmet Ergen aktaracak. Ahmet, hangi kesimler için ne kararlar çıktı ekonomi zirvesinde?
Gökay, hatırlanacağı gibi 2012 yılında bir teşvik paketi, teşvik uygulaması devreye girmişti ve Cumhuriyet tarihinin en kapsamlı teşvikleri olarak bu destekler üretici kesime yönelik olarak uygulamadaydı. Bunun zaman zaman süresi uzatılmıştı. 2014 sonu itibariyle bu teşvikler sona ermişti süre itibariyle. Önceki gün yapılan 8,5 saatlik toplantıdan çıkan en önemli ilk sonuç, bu teşviklerin süresi uzayacak. 1 Ocak 2015'ten 2015 sonuna kadar geçerli olacak şekilde teşviklerin süresi uzayacak. Böylece üretici kesimin biraz daha devlet eliyle desteklenmesi, teşvik edilmesi sağlanacak. Bunun yanı sıra finansmana erişimlerini kolaylaştıracak yeni adımlar da atılacak. Teşvikler uzatılırken bazı alanlarda yenilikler de devreye girecek. Şöyle aktaralım. Özellikle bölgesel uygulama anlamında teşviklerde farklılıklar vardı. Burada birinci bölgede yatırım yapanlara 2 yıl, 6. bölgede yatırım yapanlara da 10 yıl kademeli olarak sigorta primi işveren desteği sağlanacak. Özellikle vergi teşviklerinde %15'lik bir oran söz konusuydu. Kademeli olarak bölgelere göre değişen, faaliyet alanına göre, yatırım alanına göre değişen şekilde bu vergi teşvikleri de %50'ye kadar çıkacak. Önceki gün yapılan toplantıdan çıkan ilk sonuçlar bu şekilde. O toplantıda özellikle Kalkınma Bakanlığı'nın gündeme getirdiği konular vardı.
Kamu bankaları eliyle Doğu ve Güneydoğu Anadolu'da daha kapsamlı bir destekleme uygulaması yapılması yönünde. Bunlar da değerlendirilecek. Bu teşviklerin yanı sıra istihdam paketi de hazırlanıyor. İstihdam teşviki olacak şekilde iş gücü maliyetlerinin, işçilik maliyetlerinin daha da düşürülmesi için, işverenlere böyle bir destek sağlanması için de yeni bir istihdam teşvik paketi üstünde çalışma başlatıldı Gökay.
Ahmet çok teşekkürler. Aslında yani önemsizleştirmek için değil tabii ama yani böyle her ay neredeyse bir yere bir türlü teşvik haberi veriyoruz.
Teşvik açıklanıyor.
Yani iş bir türlü hani böyle rayına oturup da kendi kendine anladığım kadarıyla tam da gidemiyor.
Evet. Evet.
Belki verilmeseydi daha kötü olurdu. O da apayrı bir şey.
Evet.
Dünyada da hani sübvanse edilen pek çok zaten sektör oluyor ama hani bunlar biraz evvel bahsettiğiniz Türkiye'nin üzerinde durması gereken konular asıl bunlar dediğimiz konular içinde mi?
Evet. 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 Yani hemen şöyle söyleyeyim. Bakın, teşvikler iyi. Elbette ki yani kim kötü diyebilir ki teşviğe? Ancak bizim anlamadığımız bir olay var. Teşviği vermek iyi de teşviği verecek kişi yok. Veya onu adam akıllı kullanabilecek insan eksikliğimiz var. Yani biz mesela diyoruz ki nüfusumuz artsın. Efendim nüfusunuz artsa ne olur? Nüfusunuz kaliteli bir şekilde artsın. Siz eğer eğitimsiz nüfus artışına giderseniz GDP'niz yani milli geliriniz büyür. Çünkü milli gelir nedir? Toplam gelir. İnsan kafa sayısı ne kadar artarsa o da belli bir miktarda artar ama önemli olan kişi başına düşen gelirinizdir. Bakın bugün beyaz yaka ile ilgili Türkiye'nin belli bir problemi var. Mühendis sayımız olması gerekenden az, kalitemiz olması gerekenden az. İleri düzeyde teknolojik atılım yapmak istiyorsak bu alanlarda çalışacak kişi az. Biz şimdi buraya para yığsak bile, bize paradan hava gelse, havadan para gelse ve inanılmaz bir şekilde bu olayın üzerine yığsak bunu, yine bir şey başaramayız. Çünkü onu kullanabilecek insan kapasitemizde azlık var. Bunu nasıl geliştireceğiz? Eğitim diyoruz. Bir de yurt dışında Türkiye'nin çok iyi yetişmiş insanları var. Ama o insanlar da dolar kuru buradayken kalkıp da oradaki kariyerlerini bırakıp buraya gelmek istemiyorlar. Bakın bu dolar kurundan başlayaraktan ben bunu her yere ilişkilendiririm. Dolayısıyla belki de yayının başında doğru yanlış doğru yanlış şeklinde söylediğim yanlışlardan en büyüğü dolar Türk halkını etkilemez sözüdür. Hayır efendim, etkiler, bal gibi de etkiler. Hem de etkiliyor, şu anda da etkiliyor. Zaten o yüzden de bu acil toplantılar yapılmakta.
Peki o zaman bundan sonra hani piyasalar açısından da ekonomik açıdan da baktığımızda bir sonraki hamle ne olması gerekiyor? Yani gene biz çünkü dönüp dolaşıp biz seçimleri konuşacağız.
Evet.
Bir de işte Fed'i bekleyeceğiz zaten ne yapacak diye.
Aynen. Ben olsam ne yapardım onu söyleyebilirim. Hani ben siyasetçi değilim. Siyasetten de hiç anlamıyorum. O konudaki tahminlerim de yanlış çıkar çoğunlukla. Ama ben siyasetçi olsam demeyeyim, hiç olmak da <laughs> istemiyorum çünkü ama yani ne yapardım yönetimle ilgili olaraktan? Birincisi Merkez Bankası ile ilgili ağızların kesinlikle açılmaması lazım. Yani Merkez Bankası şöyle yapmalı, Merkez Bankası böyle yapmalı. Bakın Merkez Bankası'nın işi teknik bir olaydır. Yani bu Merkez Bankası'nın yapması gereken şeylerle ilgili yorumda bulunabilmek için en az o kadar teknik bilgiye sahip olmak gereklidir.
Ve unutmayın, diyelim ki bir tane badanacı var, sıvacı, bir de elektrikçi var. Şimdi siz elektrik tesisatını elektrikçiye, badanayı da badanacıya yaptırırsanız çok güzel. Eğer elektrik tesisatını badanacıya, badanayı da elektrikçiye yaptırırsanız o zaman sıvasız evde karanlıkta kalırsınız. Şimdi aynı şey burada da geçerli. Merkez bankacılıkla ilgili formal eğitimi olmayan kişilerin bu konuda konuşmaması lazım. Türkiye'nin hayrınadır bu olay. İkincisi, Merkez Bankası'nın bağımsızlığına asla toz kondurulmaması lazım. Üçüncüsü, Merkez Bankası'nın araçlarına hiçbir kısıtlama getirilmemesi lazım. Bakın net ve açık söyleyeyim. Bugün Merkez Bankası'na eğer derlerse ki faizle ilgili hiçbir şey yapamazsın. Faiz arttırması, koridor arttırması vesaire. Bunu dedikleri anda dışarıda piyasada bekleyen insanlar var. Bu arada bunlar sadece Türkiye'ye karşı beklemiyor. Öyle bir şey de anlaşılmasın yalnız. Her yere karşı bekleniyor. Anında piyasalara saldırı gerçekleşir ve Merkez Bankası istiyorsa 3 milyar, 5 milyar, 10 milyar dolar bassın, doların önünü alamaz. Dolayısıyla sükunet lazım. Tekniği teknisyenlere bırakmak lazım. Türkiye'de siyasetçilerin yapması gereken ana iş ve bence işleri Türkiye'nin riskini azaltmak ve yatırımcıya güven vermek ve yapısal atılımları ve reformları hızlandırarak devam etmektir. Bunun dışında yaptıkları her şey zarar olur.
Peki yani sorunları o zaman erteledik mi onu bilmiyoruz. Yani seçim sonrası için bu riskler daha sonra önümüze çıkar mı çıkmaz mı bilmiyorum. Yani bunu biz de tahmin edemeyiz zaten.
Çıkabilir.
Yani tutuma bağlı olacak belki.
Şöyle ki Türkiye'deki, şöyle söyleyeyim size, Avrupa Birliği'nin biraz canlanmasını bekliyorum ben. O bizim için artı bir şey. Yani ihracatımızda bir parça iyileşme olacak. Ancak malımı ucuzlatayım da öyle satayım mantalitesinde olduğumuz sürece başarısız olacağız. O mantaliteyi bir tarafa geçelim. Malımız ucuz olduğu için değil, vazgeçilmez olduğu için, kaliteli olduğu için satabilmemiz lazım. Bu yola doğru girmemiz gerekiyor. Öyle olursa seçim sonrasında kesin birkaç tane endek var, oralara düşeceğiz. Ama yine de yolumuza devam edebiliriz.
Türkiye'de bazen ilginç olaylar da oluyor. Hürriyet Ekonomi'de, Hürriyet.com.tr'de öyle bir haber var. TMSF'ye açılan offshore davasında çarpıcı belge diyor ama hikaye ilginç. Sektörde faaliyet gösteren eskiden offshore'a para yatırmış bir grup.
Evet.
Diyor ki işte dava açıyorlar. Ondan sonra daha davada sonuçlanmamış gerçi. Ama hani ki böyle 150 milyon lira ödemiş zaten TMSF, neredeyse o kadar para ödüyor. Bizim hani offshore diye bir şeyden haberimiz yok diyor ve haberde daha sonra belgelerden çıkıyor ki aslında onların bir offshore bankası da varmış mesela. Hukuk onunla ilgili de ondan sonra karar verecek, böyle savunmalar da olabiliyor. Peki hani son olarak çok piyasa özelinde de olacak ama dolar için ne diyorsunuz, bu gevşeme sürer mi?
Şöyle söyleyeyim. Bir parça daha gevşeme sürebilir. Böyle ılıman açıklamalar devam ederse. Ama bu gevşemeler neyle sınırlıdır? Amerika Birleşik Devletleri'nden gelecek haberlerle sınırlıdır. ABD'den gelecek haberlerin önüne hiçbir şey geçemez. Yani eğer dolar orada değerlenecekse burada da değerlenecek demektir. Ama bir parça daha gevşeme olabilir. En azından orada biraz enerji toplarız ki ileride olacak dolar yükselmelerine karşı bir payımız olsun. Paça payı diyelim buna. O paça payını bırakmamız gerekiyor.
Profesör Doktor Özgür Demirtaş, çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Sabancı Üniversitesi Finans Kürsüsü Başkanı bizimle bu sabah beraberdi. Borsada açılış %1'in üstünde primli, dolarda 2.59'a kadar gevşemiş durumda.